Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Azerbaycan ve Türkiye. Özellikle güzel haber ikimize. Çünkü bizde bir güzel bir şey oldu mu, bu direkt kardeşlerimizin tabii ki bize bakışına, kardeşlerimizin bize olan desteğinin ve bizim ona olan desteğimizin pekişmesine yol açıyor. Çok daha güvende ve güçlü hissediyoruz kendimizi. Evet, Türkiye'nin şu yeni dönemde ürettiği yeni silah sistemleri, kuşatılmaya çalıştığı bu dönemde özellikle Türkiye'nin sağladığı bu geniş güçler tabii ki ne yapıyor? Bizler için çok önemli bir avantaj aslında. Evet, şu anda önemli, kuvvetli bir adım atıyoruz. Bu adımın adı, evet bu adımın adı füzeler, uçaklar ve tanklar. Bunların hepsi yerli ve milli bir şekilde en iyisiyle cephede olacağız, güçlü bir şekilde olacağız ve güzel haberimi açıklıyorum. Güzel haberim, Motor Sich Fabrikası Türkiye'de şu anda büro açtı ve fabrika kurumu için artık start verildi. Yani geliyor gelmekte olan diyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor. Motor eksiğimiz Altay tankındaydı. Motor eksiğimiz füzelerdeydi. Motor eksiğimiz savaş jetleri ve uçaklar içindi. Motor Sich Fabrikası bunların hepsine merhem olacak. Ukrayna Sich Motor Fabrikası'yla Türkiye en sıkıntılı olduğu motor yönündeki eksiğini hem üretim bazında ve teknolojiyi yerleştirme anlamında çözecek, hem de kısa vadede hızlı ve seri motorlar elde ederek tabii ki bunu bize sağlayacak. Ne mutlu bu güzel günlere, ne mutlu bu güzel anı yaşadığımız için bizlere. Çünkü en sıkıntılı olduğumuz alan motor alanı ve Altay tankından tutun, Milli Muharip Uçağı'nın yeni üretilen tabii ki motor çalışmaları ve Kızılelma Jet'in motorları, seri üretim için gerekli olan motor teknolojisi hepsi çok önemli. Yani biz bu motorları üretti mi, biz bu motorları üretti mi artık askeri alanda yapamayacağımız hiçbir şey yok. Süper güç yolunda ilerlediğimiz ve sahada gücümüzü güzelce dikte ettiğimiz bu günlerde artık Türkiye Motor Sich Fabrikası'nın Türkiye'ye girişini kutluyor. Büro açıldı, yer ve mekan, özellikle teknik durumlar değerlendirilecek ve fabrika için çok hızlı bir adım atılacak. Işık hızında bir fabrika kurulumu gerçekleşecek. Çünkü zaman çok önemli. Zaman çok önemli. Teknolojiyi özümsememiz, Ve bu teknoloji çerçevesinde güçlü ve emin adımlar atmamız çok önemli. Evet, bu adımlar, özellikle bu adımlar çok stratejik ve bu stratejik adımlar geliyor. Motor Sich fabrikasının gelmesi Türkiye'nin askeri anlamda büyük bir level atlamasıdır. Evet, bu güzel adım bile hepimiz için gurur neşinesi. İşte Türkiye böyle bir devlet. Kurmay zekası, Türk aklı budur işte. Bazıları diyecek şimdi, birileri engel olmaya çalışacak. Türkiye engel olmaya çalışanlara karşı da A B C E planlarını ortaya koyan bir ülke. Türkiye'nin Motor Sich fabrikasına kavuşmasını tabii ki A B D istemeyecek. Ukrayna tabii ki A B D'ye mahkum. Ama Türkiye nasıl bir yöntem izliyor? Nasıl bir satış yapacak? Bayraktar T B ikilerden çok sayıda onlarca mı satacak? Ukrayna'da onlardan mı kuracak? Ukrayna'nın gözü döndü. Ne yapıp edip Türkiye'de bunu kurmak istiyor? Çünkü en güçlü ve etkili silahları Türkiye'den elde edeceğini, Bayraktar SİHA'ların yüz tanesiyle Rusya'ya kabuslar yaşatacağını bilmekte. Bu çok önemli. Evet, bu çok önemli. Çok hızlı ve seri bir adım atılıyor. Motor Sich fabrikası süratle Türkiye'de kurulacak ve tabii ki birilerine kabus oluyor. Bu birilerinin büyük bir kabusu olacak. Mühendislerimiz bu teknolojiyi daha özümseyecek ve yeni yapılan uçaklarımızda tabii ki bunlar hızlı ve seri adımla ortaya konacak. Şimdi Milli Muharip Uçak ve bunun yanında Kızılelma Jet ve Aksungur, Akıncı, bunların hepsinin motora ihtiyacı var. Güçlü motorlara ihtiyacı var. Bildiğiniz üzere Akıncı'nın çok daha güçlü motora ihtiyacı var. Özellikle F on altı mühimmatları atacak. F on altı mühimmatlarını Kızılelma Jet de atacak. Yani güçlü motorlarla oluyor bunlar. Ve motor tedarikinde yaşadığımız kabus sona erecek. Üretim bandına sahip olduğumuz bu günlerde önemli ve kuvvetli atılımlar gerçekleştireceğiz. Ukrayna Sich Motor Türkiye'de, Türkiye bu fabrikayla çok önemli adımların tabii ki atılımını başlatıyor. Nisan, işte Mayıs ayı deniyor. Mayıs ayı. Evet, Azerbaycan'dan yazan kardeşimiz. Mayıs ayında değerli kardeşim. Evet, geliyor gelmekte olan. Geliyor bu güçlü adımlar. Geliyor kuvvetli bir şekilde askeri atılımlar. Motor teknolojisiyle gerçekten önemli bir ivmeye ve önemli avantajlara sahip olacağız. Türkiye'nin bu silah teknolojisi Özellikle yeni yapılacak olan Milli Muharip Uçağın seri üretimlerinde Türkiye için olmazsa olmaz. Türkiye zaten F otuz beşin gövdesini üretiyordu. İniş takımlarını üretiyordu. Daha birçok saydığımız aksamı üretiyordu. Yani Türkiye'nin TUSAŞ'tan kalan bir deneyimi var. Ve Türkiye böylelikle Milli Muharip Uçak ve bunun yanında tabii ki önemli, kuvvetli bir şekilde yeni yaptığı füze motorları, jet motorlarında da bu motor teknolojisinden oldukça istifade edecek. Rusya'nın füzelerinin, füzelerinin motorlarını dahi üreten bir teknoloji Türkiye'ye geliyorsa, o zaman Türkiye kendi dijital askeri teknolojisiyle bunları bütünleştirdiğinde olağanüstü işler çıkıyor. Bu teknolojiye ulaşmamız bizim askeri süper güç olmamız anlamı taşıyor. Dünyanın neresinde olursa olsun bir hedefi vuracak hale gelmeniz ve etkili ve kuvvetli bir silahlı kuvvetlere sahip olmanız tabii ki çok kuvvetli bir avantaj Türkiye için. Türkiye'de şu anda dünyayı kıskandıran, dünyayı hoplatan bir savaş uçakları teknolojisiyle Milli Muharip Uçağı'nı yaptığı hızla dünyaya şu mesajı veriyor. Eğer emperyalistler beni kuşatmaya ve bana zarar vermeye kalkarsa dünyayı başlarına yıkarım. Türkiye böyle bir duruşta. Türkiye böyle bir havada. Türkiye bu kararlılıkta. Bakalım ne yapacaklar? Değerli izleyenler, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağız. Özellikle kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık ve afiyet içinde kalın. Hoşça kalın. Özellikle yayınlarım, evet video olarak da bunun bir benzerini çekeceğim. Önemli bir konu. Sabah erken saatler, pazar günü insanlar biraz daha geç uyanıyor. Ama Motor Sich fabrikasının Türkiye'ye, evet Türkiye'ye özellikle kuvvetli bir şekilde, evet etkili bir şekilde gelmesi hepimiz için çok önemli. Savaş emri hep vardı Azerbaycan için, özellikle Hankendi ve diğer bölgelerdeki teröristlerin temizlenmesi için. Yeni bir emir duymadım. Yeni bir emir duymadım kardeşim. Evet, sizler de yorumlarınızı ve önerilerinizi lütfen yazınız. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.